Merhabalar, hoş geldiniz. altıncı sınıf Fen Bilimleri birinci dönem ikinci yazılı hazırlığı. İlk soruyla başlayalım. Kazanım neymiş? Güneş sistemindeki gezegenleri birbiriyle karşılaştırır. Bir öğrenci Güneş sistemindeki gezegenleri P R S harfleriyle göstermiştir. Gezegenlerin Güneş'e olan uzaklıkları arasındaki ilişki P küçüktür R küçüktür S şeklindedir. Gezegenlerle ilgili ipuçları vermiş. Buna göre P R S ile gösterilen gezegenlerin isimlerini yazarak cevaplarının nedenini açıklayınız diyor. P Güneş'e en uzak iç gezegendir. Süper. Şimdi öncelikle iç gezegenleri yazıyorum. Bu hani yazılı hazırlığı tekrar olduğu için uzun uzun yazıyorum. İç gezegenler Merkür, Venüs, Dünya, Mars'tı. Güneş'e en uzak olan iç gezegen o zaman ne? Mars. Demek ki P Mars'mış. Nedenini aslında açıklamış oldum. S en büyük ikinci gezegendir. Büyüklük sıralamasını yapıyorum. Jüpiter, Satürn, Uranüs, Neptün, Dünya, Venüs, Mars ve Merkür. Bu büyüklük sıralamasıydı. Bu da bir nevi açıklama. E, büyüklük sıralamasında diyor ki en büyük ikinci gezegendir. Demek ki S'de Satürn. S'yi de buldum. P'yi de buldum. Arada R var. E, burada R, S ile P arasındaki gezegenmiş. Onu da açıklama olarak yazıyorum. R, S ve P arasındaki gezegendir. E, o zaman Mars'la Satürn arasındaki gezegen ne? Jüpiter. Demek ki R de Jüpiter'miş. Tüm gezegenlerin ne olduğunu buldum. R Jüpiter, S Satürn, P de Mars. İkinci soruya geçelim. Kazanım neymiş? Bir cisme etki eden kuvvetin yönünü, doğrultusunu ve büyüklüğünü çizerek gösterir. Bir cisme etki eden birden fazla kuvveti deneyerek gözlemler diyor. Duran bir T cismine aynı anda etki eden kuvvetlere ait büyüklük yön grafiği aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre T cismine etki eden kuvvetleri aşağıdaki alana çizerek bileşke kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü bulun diyor. İlk olarak o bir dünya iki, dört, altı tane kuvvet çizeceğim. bir ile başlıyorum. Kuzeye doğru üçmüş. Her bir bölme bir Newton. Yani o zaman birazcık yaklaştırayım. Rahat rahat çizeyim. Kuzeye doğru üç ve beş çizeceğim. üç olan F bir, beş olan F iki. Kuzeye doğru üç tane bir bölme, iki bölme, üç bölme. Bu F bir'de, beşte bir, iki, üç, dört, beş. Bu da F iki idi. Kuzeyi bitirdim.
Şimdi artık nereye bakayım? Batıya bakalım. Batının yönünü de göstermiş. F üç altı, F dört beş. F üç altı, F dört beş. İlk önce altıyı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. F üç altı idi. F dört de beş. bir, iki, üç, dört, beş. F dört eşittir beş. Şu F bir ve F ikinin de kaç olduğunu yazayım ki rahat rahat bileşke kuvvet bulurum. F ikinin kaç olduğunu yazıyorum. beş. Yanlarına Newton'u da yazıyorum. Sonuçta yazılıdayım. Her şeyi tam anlamıyla yapmalıyım. Devam ediyorum. Kuzey ve batıyı bitirdim. Doğuda sadece iki var. bir, iki. O da F beş herhalde. F beş iki Newton. Doğuda F beş iki Newton var. Güneyde de F altı sekiz Newton var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. F altı sekiz Newton. Bileşke kuvvet bulacağım. Artık normal boyutuna getiriyorum. Tek tek e, alan üzerinde çizdim. Şimdi bileşke kuvvetin yönünü ve büyüklüğünü bulacağım. Başlıyorum. Öncelikle doğu ve batıdan başlıyorum. Doğuya doğru zaten iki Newton'um var. Batıya doğru iki tane kuvvetim var. İkisi de aynı yönlü olduğu için toplarım. Hatta renk değiştireyim. İkisi de aynı yönlü olduğu için toplarım. altı var, beş var. İkisi de aynı yönlü olduğundan dolayı bunların bileşkesi aslında on bir Newton. Baktığımda artık bu on bir Newton'la iki Newton birbiriyle zıt yönlü. Zıt yönlü olduğu zaman çıkartıyordum. Çıkardığımda dokuz Newton kalır. Bu tarafa yazıyorum. dokuz Newton. Yönünü nasıl bulacağım? Büyük olanın yönü bileşke kuvvetin yönü olur. Demek ki batıya doğru dokuz Newton. Doğu ve batıyı yaptım. Şimdi kuzey ve güneyi yapayım. Kuzeye doğru iki tane kuvvetim var. Onları tek bir kuvvet olarak gösteriyorum. Birisi beş, diğeri de üç. Toplam sekiz Newton. Artık bu iki tane kuvvetin yerine bu sekiz Newton'lık kuzey kuvveti alır. İkisi de aynı yönlü olduğu için topladım ve yönünü de kuzey yaptım. E, güneye doğru da zıt yönde F altı sekiz Newton'um var. E bunlar zıt kuvvetler olduğu için, zıt yönlü olduğu için bunları birbirinden çıkartırım. sekizden sekiz çıkardım. sıfır. Dolayısıyla kuzey ya da güney bir e, kuvvet artık yok. Demek ki cevabımız dokuz Newton. Yönü de nereymiş? Batı. Aşağıda e, kazanıma bakalım. Yol, zaman, sürat arasındaki ilişkiyi grafik üzerinde gösterir. Aşağıda K L M araçlarına ait yol zaman grafiği verilmiştir. K L M araçlarının süratlerini büyükten küçüğe doğru sıralayarak nedenini açıklayın diyor. Normal şartlar altında biz yol ve zaman grafiği, yol zaman grafiği gördüğümüz zaman sürat ilişkisini en yukarıdaki en büyüktür diye yazıyordum. Ben bunu hani Hatırlatma olarak vereyim. Test çözerken böyle yapalım. V K büyüktür, V L büyüktür, V M. Ama şu an yazılıdayız ve bol bol yazı yazmalıyız. Burada bir zaman seçiyorum. Hepsinin de ortak olduğu zaman K'nın bittiği zaman. Şuradan da çizik çekiyorum. Zaman hizasından bir çizik çektim. Burada artık bir birim zamanım var. Sallıyorum bir saniye olsun. Bu birim zamanda, birim zamanda hatta açıklamasını da yazıyorum. Birim zamanda en fazla yol alanın, en fazla yol alanın sürati en fazladır. Çünkü sürat dediğimiz şeyin tanımı neydi? Birim zamanda alınan yoldu. E, birim zamanda en fazla yolu gördüğünüz üzere K almış. Daha sonra L almış. Daha sonra M almış. Bu çizik üzerindekilere bakıyorum. Demek ki gerçekten doğru yapmışım. V K büyüktür, V L büyüktür, V M. Hatırlayalım, V dediğimiz şey süratin sembolüydü. Dördüncü sorunun kazanımı neymiş? Maddelerin tanecikli, boşluklu ve hareketli yapıda olduğunu ifade eder. K L M maddelerinin hal değişimi geçirmeden önce ve geçirdikten sonraki tanecikleri arasındaki boşluk miktarını gösteren grafikler aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre verilen maddelerden hangisinde gerçekleşen hal değişimi kesinlikle belirlenemez diyor. Bunların başlangıçta hangi halde olduğu, halde olduğunu vesaire hiçbir şey bilmiyorum. Sadece K, tanecikler arasındaki boşluk. Tanecikler arasındaki boşluk yok denecek kadar az olmuş. Demek ki bu katı hale geçmiş. Sonra ilk etapta şimdi katıya hal değişimi geçirdikten sonra şimdi K burada sıvı da olabilir, gaz da olabilir. Sonuçta tanecikler arasındaki boşluk bir miktar var. L'ye baktığımızda gitgide azalmış. Bu kesinlikle katı değil. E, azaldığına göre demek ki gazdan sıvıya geçmiş. Yani burada L üzerine konuşalım. Katılarda tanecikler arası boşluk yok denecek kadar azdır. Dolayısıyla son durumda K katı hale geçmiştir. K ilk durumda sıvı da olabilir, gaz da olabilir. Yani K'nın geçirdiği hal değişimi belirlenemez. Peki diğerleri hangi halde? Gördüğünüz üzere L'de, M'de ilk durumda da son durumda da tanecikler arasındaki bir boşluk var. Dolayısıyla bunlar sıvı ve gaz olarak adlandırılabilir. L'nin hal değişimi geçirdikten sonraki tanecikler arası boşluk azalıyor. Azaldığına göre demek ki L ilk durumda gaz, son durumda da sıvıya doğru geçiyor. Yazıyorum. L ilk durumda gaz, son durumda sıvıdır. Gazdan sıvıya geçen hal değişimi neydi? Yoğuşma. M'de de başlangıçta bir hareket var. Başlangıçta bir boşluk var. Sonunda da bir boşluk var. Ama gördüğünüz üzere boşluk artıyor. artıyor. M demek ki ilk durumda sıvı, son durumda gazdır. Sıvıdan gaza geçen hal değişimi de neydi? Buharlaşma.
Ben L ve M'nin hangi halde olduğunu buldum ama K'nın hangi halde olduğunu bulamadım. Ya hangi hal değişimi geçirdiğini bulamadım açıkçası. E, maddelerin tanecikli, boşluklu ve hareketli yapıda olduğunu ifade eder. Hal değişimine bağlı olarak maddenin tanecikleri arasındaki boşluk ve taneciklerin hareketliliğinin değiştiğini deney yaparak karşılaştırır diyor. Bir etkinlikte tereyağı ile ilgili durumlar aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre soruları cevapla. Birinci durumda ısıtıldıktan sonra tereyağı eriyor. Buradaki hal değişimi erime. Birinci ve ikinci durumlardaki tereyağının tanecik yapısı ile ilgili ortak özelliklerinden iki tanesini yazınız. Tanecik yapısı ile ilgili her iki durumda da aynı tanecik çeşidi vardır. Her ikisi de titreşim hareketi yapar. Birinci durumda tereyağı katı haldeydi. Daha sonra sıvı hale geçti. Yani erime meydana geldi. Her ikisi de titreşim hareketi yapıyor. Katı da olsa, sıvı da olsa. Birinci ve ikinci durumlardaki tereyağının tanecik yapısı ile ilgili farklı özelliklerden iki tanesini yazınız. Tanecikler arası mesafe artmıştır. Bu farklı bir özellik. Birinci durumda tanecikler birbirine daha yakın, ikinci durumda tanecikler birbirinden uzaklaşmış. Birinci durumda öteleme hareketi örneğin yapamazken ikinci durumda yapabilir. Aynı şekilde dönme hareketi de böyle. Birinci durum dönme hareketi yapamazken ikinci durum dönme hareketi yapabilir. Bunu da yazabilirsiniz.